Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Erdoğan'dan asgari ücret açıklaması ve engelli ve yaşlılara bayram müjdesi. Beştepe'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, öncelikli gündemin ekonomi olduğu ve 8 saat süren kabine toplantısı sonrası çok önemli açıklamalarda bulundu. Yeni kabine toplantısında iç ve dış siyasette yaşanan gelişmeler değerlendirildi. Erdoğan, ülkenin müreffeh geleceği ve Türkiye yüzyılı ekseninde yaptığı toplantı sonrası konuşmasında asgari ücret başta olmak üzere emekli maaşları ve ekonomik gelişmelerle ilgili bilgiler paylaştı. Emeklilerimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Temmuz ayı engelli ve engelli yakını aylığıyla yaşlı aylıklarının ödemesini erken alıyor. Toplam 1.4 milyon kardeşimizi bayramdan önce sevindiriyoruz. Asgari ücret komisyonumuz çalışmalara başladı. Görüşmeler yapıcı şekilde ilerliyor. Tüm tarafların içine sinecek hayırlı bir seviyede olacak. Memur artış oranlarıyla ilgili meclis sürecini yakında başlatıyoruz. Tüm projelerimizi belli bir takvim çerçevesinde tek tek hayata geçireceğiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.